Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz tekrar. Bugün size çanak anteninizde bulunan LNB'nin kapağının kırılmasını nasıl 3 dakika içinde tamir edebileceğinizi anlatacağım. Hem ekonomik hem de hızlı olarak bu arızayı yeni bir LNB almadan çözebileceğiz. Televizyonun karşısında oturuyorsunuz, haberleri veya bir dizi izliyorsunuz. Keyfiniz yerinde ve aniden veya yavaş yavaş LNB'den çanak antenden gelen sinyaliniz zayıfladı veya tamamen kayboldu. Ekranda bir karıncalanma başladı ve en sonunda da ekranda hiç sevmediğiniz bir görüntü, sinyal yok uyarısı geldi. Bu durumda yapacağınız ilk şey, eğer televizyonunuzun duvardaki anten kablosunda herhangi bir sorun yoksa çanak antene bakmanız. Çanak anteninizde şekilde görüldüğü gibi LNB'niz düzgün duruyor ve kapağı da normal, hasar görmemiş, çatlak kırık değilse başka bir teknik sorun var. Eğer baktığınızda kırıksa dış şartlardan dolayı veya kuşların gagalamasından dolayı LNB'nin kapağı şekilde görüldüğü gibi kırılıp içine su girebiliyor veya yabancı cisimler girebiliyor ve LNB'de gelen sinyal kaybolabilir. Bunu çözmenin, tamir etmenin en ekonomik yolu da şöyle. Bulabileceğiniz bir 5 litre su damacana kapağı olabilir. Bunu şekilde görüldüğü gibi zaten bunun çapı 5 santimdir ve LNB'nin kapağına uygun genişliktedir. Şekilde görüldüğü gibi dairesel olarak kesiyorsunuz. Eğer damacana kapağı yoksa başka uygun bir plastikten de bunu 5 santimetre çapında kesebilirsiniz. Önemli olan yağmur su geçirmemesi, biraz daha dayanıklı olması. Diğer bir kullanacağımız yapıştırma için malzemeler uhu veya varsa silikon olabilir. Silikon yoksa alın diyemem. Daha sonra alıp bunu kullanabilirsiniz su yalıtımı için. Kestiğiniz parçayı şekilde görüldüğü gibi LNB'nin kapağına oturtuyorsunuz. Önce plastik parçayı takmadan önce LNB'nin iç tarafına yapıştırıcıyı veya silikonu sürüyorsunuz. Üzerine kapağı kapatıyorsunuz. Bir de kapattıktan sonra kenarlarını uhu veya silikonla iyice kapatıyorsun, iyice izole ediyorsunuz ki yağmur su girmesin ve şekilde görüldüğü gibi bunu anteninizden LNB'yi çıkarmadan da yapabilirsiniz. Sinyal ölçümü de gayet normal. Herhangi bir sinyalde azalma yok. Böylece bu işi de ucuz, ekonomik ve hızlı bir şekilde çözmüş oluyoruz. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.